Aç bakalım o zaman be.
Bir bakalım, sarmazsa kapatırız.
Nepal'in yüksek uçurumları.
Oğlum o ne?
Çok fena abi. Çok fena.
Lan nerede topluyorsunuz bunları?
Yılda sadece 2 hafta boyunca halüsinojenik etkilere sahip oldukça nadir bir bal.
Oğlum bu nerede topluyor bunları?
Deli bal. Himalayalardaki dünyanın en büyük bal arıları tarafından üretilen bu olağanüstü bal oldukça güçlü granotoksinler içerir.
Dur dur, adam açıklıyor.
En büyük bal arıları tarafından üretilen bu olağanüstü bal oldukça güçlü granotoksinler içerir. Bu toksinler duyularınızı hayal edemeyeceğiniz kadar alt üst edebilir ve gerçekçi halüsinasyonlara neden olabilir. Tıpkı var olmayan sesleri duymanız ya da nesnelerin şekil değiştirdiğini görmeniz.
Ne diyorsun ya?
Her yer dönüyor.
Korkunç.
Sanki uçuyorum.
Baştan aşağı sarhoştum. 3 gün boyunca deliksiz uyudum.
Bal kovanlarına ulaşmak için avcılar yalnızca bir ip merdivene güvenerek yüzlerce metre yüksekliğindeki emniyetsiz uçurumlara tırmanıyorlar. Çıplak el ve ayaklarıyla çalışırken dev arıların sayısız acı verici iğnelerine katlanıyorlar. Tarih boyunca deli bal yerliler tarafından afrodizyak ve çeşitli hastalıklara çare olarak ufak dozlarda kullanılmış olsa da etkilerinin tedavi edici ya da zehirleyici olması arasındaki çizgi oldukça incedir. Fazladan tüketilen bir kaşık kalp atışının yavaşlamasına, felce ve hatta can kaybına yol açabilir. Ziyaret ettiğimiz bu ücra köyde deli bal avcılığını yapan yalnızca bir aile kaldı. Tıpkı bu 7500 yıl öncesine ait mağara resminde olduğu gibi aynı kadim yöntemi kullanıyorlar.
Sakın bunu tüketmeyin ha.
Bal avlama tekniklerinin dünyanın başka hiçbir yerinde eşi benzeri yok.
2500 yıldır aynı yöntem. Oha.
36 saatlik uçuş ve araba yolculuğu
Gerçi belki bana katılmazsınız ama ben şunu düşünüyorum. 2500 yıldır bu yöntemi yapıyorlarsa bence doğal araçlarımızdan daha güvenlidir.
Yok ya.
2500 yıl olmuş lan.
Yok ya.
Vardır bir bildikleri oğlum ya.
Tamam ama şeyi yapacaksın şimdi.
Heh.
Ya her türlü modern bir çözüm bulunur buna. Bulunmaz değil.
Tamam da ben şunu diyorum.
Zaten spoiler vermek istemiyorum, izlediğin zaman anlarsın.
Modern çözümün bence sorunları çıkabilir ama bu mesela yıllar 2500 yıl ne demek ya?
Ama bunda da sorunlar çıkıyor.
He oğlum ben şey de düşündüm. 2500 yıldır sorunları eleye eleye bu yönteme gelmişler.
Kanka ama şimdi bir şey diyeceğim. <chuckles> İple uçurumdan aşağı sarkıtıyorsun kendini. Herhangi bir şekilde güvenlik önlemin yok.
Gerçi doğru ya, hiçbir gelişme yok değil mi?
Hani yalandan elin kaysa, ayağın kaysa gittin.
2500 yıldır.
Anladın mı? Hani bunun bir şey yapamazsın, eleyemezsin bunu yani.
Sıfır argeci bu. Anladım. Ben şey diye düşündüm. Mesela bir olay olur. Bu neden çıktı? Okey, bunu düzeltelim. Başka bir olay olur. 2500 yılda full fixlemişlerdir diye düşündüm de.
yolculuğundan sonra nihayet Tanzi köyüne vardık ve Gurung topluluğuyla tanıştık. Bu insanlar zamanında Tibet'ten buraya göçmüşler.
Vaa, ne kadar güzel lan.
Nasılsın?
İyiyim.
Karadeniz'e benziyor.
Harbi Karadeniz'e benziyor.
Babam bal avcılarının lideri değil mi?
Evet öyle.
Geleneklerine göre benim gibi köye yeni gelenlerin tehlikeden, hastalıktan ve kötü
Tamam, beni Rize'ye götürsene.
Gel babaannemin yanına gidelim.
ruhlardan korunması için muska takması gerekiyor.
Gidelim.
Bal avına gitmeden önce ev sahibimiz beni suyla
Çalıştırır ama.
Neden korunmak için?
kötü ruhlardan korunması için muska takması gerekiyor.
Kötü ruhlardan.
Bal avına gitmeden önce ev sahibimiz beni suyla kutsuyor ve boynuma bir ip bağlıyor. Şu an bal avcılarının yanına doğru ilerliyoruz. Pirinç tarlalarının yanındaki patikadan aşağı doğru iniyoruz.
Namaste. Namaste.
İşte 3 nesilden bal avcısı karşınızda.
Namaste.
Budiman, babası ve
Namaste. Far Cry 4'e benziyor bu arada map'i. Aynı bölgedir büyük ihtimalle.
Map'ine dünya amına koyayım.
dedesi. Elleri buzul
Var ya, kafayı yemişiz kanka.
için izlerini taşıyor.
Benim adım Nanda Lal Tamang. Ailemiz nesillerdir deli bal avcılığı yapıyor.
Her yıl deli bal peteklerini bulmak için yüksek tepelere giderler.
Bu işi yapmak büyük cesaret gerektiriyor.
Bence de.
Şu anda herkes kendi görevleriyle meşgul.
Bende yok hocası. O kadar yok hocam.
Deli balı avlamak için hazırlık yapıyorlar. Nanda ve babası hangi uçuruma gideceklerine karar vermek için planlar yaparken diğerleri el yapımı aletleri hazırlıyor. Merdiveni kurmak için bu tahta parçaları metrelerce uzunluktaki bambudan yapılmış halatın örgülerine yerleştiriyorlar.
Böyle geçiriyorsun işte.
En tepede Nanda ve diğer köylüler artık son hazırlıklarını
Kanka. Harbi galiba 2500 yıl önce ilk kim yaptıysa onun gibi yapmaya devam ediyorlar gibi.
tamamlıyorlar.
Diyorsun işte.
En tepede Nanda ve diğer köylüler artık son hazırlıklarını tamamlıyorlar. Merdiveni bir ağacın gövdesine sıkıca bağlıyorlar. İnecekleri noktayı arı kovanlarına denk getirmeleri önemli.
Bu halatın ucu. Aşağı inmeden önce bunu düzgünce bağlamamız lazım.
Bağlayalım abi.
Önce ateşi yakacaklar, daha sonra halatlar aşağı doğru sarkıtılacak.
Nerede o sırık? Şunu versene.
Bir yandan diğerleri taze kesilmiş yapraklardan büyük bir demet hazırlıyor. Ortaya birkaç odun parçası koyup etrafını bir iple bağlıyorlar.
Ne ki bu? Aa, duman yapıp tütsü mü?
İşte bu devasa tütsü bal avcılarının arı kolonilerine karşı tek savunma aracı.
Tütsü mü şey yapacaklar?
Arıları kovmak için tütsü kullanman şart.
Aynen.
Duman olmadan arıların dağılmaları neredeyse imkansız.
Duman yayıldıktan sonra sersemlemeye başlıyorlar. Önce agresifleşiyorlar, sonra hareketleri giderek yavaşlıyor.
Hiç aranızdaki avcılardan birinin yandığı talihsiz bir kaza oldu mu?
Eğer halat alev alırsa bal avcısının kendisinin de yanma tehlikesiyle karşı karşıya kalması oldukça mümkün bir olay.
Peki bu ne için?
Kollarına geçirmeleri için.
Yönlem.
Avcılar maskelerini takıyor. Aşağı inme vakti geldi. Merdiven 80 metre uzunluğunda. Ancak uçurum bu uzunluktan daha yüksek.
Oha!
Bu yüzden Nanda aşağıdan tırmanmak yerine uçurumun tepesinden inmeyi tercih ediyor. Ben aşağıda destek sağlayan ekiple kalacağım.
He. Oğlum oha.
Birazdan burası öfkeli arılarla dolup taşacağı için arıcı tulumunu giysem iyi olur.
Bir bal için niye böyle bir zahmete giriyorlar ki almasınlar ya.
Evet. Gitmeye hazırız.
Kanka deli bal diye bir şeymiş bu.
Deli balı gezegendeki en büyük bal arısı olan Apis laboriosa üretiyor.
Farklı bir
Bu deli balı gezegendeki en büyük bal arısı olan Apis laboriosa üretiyor.
Lan sen sordun,
Bu tür 3 cm uzunluğunda olup ortalama bir işçi bal arısından 2 kat daha büyüktür ve kalın giysileri bile delip geçebilen uzun iğnelere sahiptir.
Ne diyorsun ya?
İlk durakları arı kovanlarının hemen üstündeki bir çıkıntı. Burada merdivenin konumunu yeniden ayarlıyorlar. İpin dengede kalmasını sağlamak için Nanda'nın arkadaşı en alt basamağa kadar inip orada bekliyor. Bu takım çalışmasıyla deli balı hasat edecekler.
Bunun balı var ya, faranjite çok iyi geliyor.
Ve biz de
Kanka yok sağ ol, ben almayayım. Sen sağ ol.
Ahmet,
sen beni deli mi yapmak istiyorsun kanka?
Yo ciddiyim bu arada. Faranjit ve mide ağrılarında çok fazla kullanılıyor. O tarz
Ben almayayım, sağ ol, teşekkür ediyorum.
Bileceğiz.
İpteyken asla ayakkabı giymeyiz.
Siz de chat, siz de sakın Bu Ahmet'i dinleyip şey yapmayın ha sakın.
çünkü. Ben yedim oğlum balı.
Doktor tam sus. Doktor falan değil
Ana bu çocuk bu yüzden o zaman. Yemiş.
Merdivene bu şekilde daha sıkı tutunuyoruz.
Çıplak ayakla dengeyi sağlamak daha kolay oluyor. Uçurum kaygan olduğundan avcılar için birçok tehlike barındırıyor. Avcıların güvenliği yok. Eğer düşerlerse bu onların sonu olur.
Geçen yıl iki arkadaşımız hayatını yitirdi. Arılar her avda yaklaşık 100 ya da 150...
Yani dinleyeceğiniz insan sakın Ahmet olmasın arkadaşlar.
<laughs> Defaya kadar sokabiliyor.
Kaç defaya kadar?
Yaklaşık 100 ya da 150 defaya kadar sokabiliyor.
Bir arı mı? İğnesi gitmiyor mu bunun? Yabani arılar gibi.
Eğer defalarca sokulursak merdivenden düşebiliriz de.
Arılar peteğin yüzeyini siyah bir örtü gibi sarmış. Yaklaşık 100 bin kadar arıdan oluşan her bir uçurum kenarlarına eni 1 metreye kadar uzanabilen dikey petekler inşa ediyor.
100 bin arı ne?
Duman yükseliyor. Arılar tehlikeyi hissetti ve düşmanı korkutmak için karınlarını yukarı ve aşağı mükemmel bir uyum içinde hareket ettirerek defansa geçiyorlar. Arılar bu optik illüzyonu bize karşı devasa bir organizma gibi görünmek için yapıyorlar. Arılar drone'a hücum ediyor. Onu yüksek sesle vızıldayan devasa bir tehlike olarak görüyorlar. İşin en can alıcı kısmı şimdi başlıyor.
Oha, nerede oğlum? Çok uzakta hala saldırıyorlar.
Nanda'nın aynı anda idare etmesi gereken çok şey var. İki tane sırık kullanıyor. Bir tanesi sepeti dengede tutmak için. Düz durması için ayağından destek alıyor.
Oğlum çok zor.
Diğer sırıkla bal peteğini kesiyor. Tüm bunları yaparken arılar etrafında öfkeyle vızıldıyor. Her hamlesinde kilolarca bal kesiyor. Yüzlerce arı onu sokacak olsa da dengesini korumak için acıyı görmezden gelmeli. Tek emniyeti bambu merdivenine bağladığı ipten kemeri. Yanlış bir hareketi hayatına mal olabilir.
Tamam güzel ama bak güvenceyi alıyor ya, bağlıyor kendini.
Neye bağlıyor?
Merdivene bağlıyor da.
Ne kadar zamandır avcılık yapıyorsunuz?
Çok uzun zamandır, yaklaşık 20-21 yıl kadar.
Bu işi yapabilmek için cesur olman şart.
Değer mi? Başka bir yolları yok ki büyük ihtimalle.
Çok fazla risk içeriyor.
gelir kaynakları bu arkadaşlar.
Herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Çoğu insan deli balı elde etmeyi istiyor. Fakat bu işin zorluklarını gördüklerinde epey şaşırıyorlar.
Balı çok fazla tüketmiyoruz.
Yılda sadece birkaç kaşık.
Bizi yaklaşık 24 saat boyunca etkiliyor.
Baldan bir kaşık yesem ne olur?
Bayılma, istifra ve sonra bilinç kaybı yaşarsın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sakın Ahmet'i dinlemeyin.
İki kaşık alırsam
Hiçbir şey hatırlamazsın.
felç geçirmiş gibi mi olurum?
Evet, bir gün boyunca felç olmuşçasına yatarsın.
Yağmur başladığı için geri dönüyoruz. Kameralarımız ıslanmasını istiyoruz.
Ben denemek isterdim ama.
Bal avcılarıyla köyde buluşacağız.
Yarım kaşık.
Megu yemeği hazırlarken elektrikler gitti. Bu dönemde muson yağmurları Nepal'i iyice etkisi altına alacak. Elektrikler 3 saattir kesik ve hava gitgide kararmaya başladı.
Abi şimdi bu balı özel yapan mor toksik bir çiçek değil mi? Bu çiçeklerden bir kapalı alan oluşturulsa ve içine birkaç arı kolonisi olsa daha güvenli olmaz mı? Emincim, eminim öyle yapanlar da vardır büyük ihtimalle. Biz o hani orijinal halini izliyoruz burada büyük ihtimalle.
Avcılardan hiç ses seda yok. Henüz köye dönmediler. Megu el fenerinin yardımıyla bize sebze ve pilav pişiriyor. Sonunda tüm avcılar uzun ve zorlu bir günün ardından köye sağ salim döndüler.
Arılar soktu mu?
Yüzünü mü sokmuş?
Bayağı acıyor.
Tam yüzünden sokmuş.
Bir arı hala kıyafetimin içinde. Vücudumun her yerindelerdi.
Nasıl?
Bugün ne kadar bal avladınız?
Yaklaşık 40 litre.
Yarın hava güzel olursa yine gidecek misiniz?
Yağmur yağarsa uçurum iyice kayganlaşır ve tehlikeli olur. Ama hava iyi olursa gideriz.
Babanın başına gelenleri anlat.
40 litre. Litresi ne kadardır lan bunun?
Deli paradır ya bu bence.
İngilizcesi ne? Bunun? Crazy Honey mi?
Metoni.
Meton
Harbi crazy honey mi?
Hitap şekli gibi oldu amına koyayım.
Deli bal. Aynen. Deli bal litresi ne kadar?
Mad Honey.
Mad Honey.
Mad Honey mi? Dur. Mad Honey litresi. Harbi merak ettim ya. Bu ne ya? Parfüm var bir tane galiba. 600 TL bilmem kaç ml'i. Mililitresi oğlum.
Neymiş o ya?
Bilmiyorum bak. Böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum, anlamadım.
Made Honey EDP.
2.7 mililitresi 600 lira. Ne oğlum bu? Aa, videoda söylüyor. Ha, o zaman devam edelim.
Anlatır mısın?
Bir adet çiğ yumurtayı deli balla karıştırıp içmişti. Yarım saat sonra tuvalete gitti ve tüm geceyi banyo paspasının üzerinde uyuyarak geçirdi. Ertesi sabah merdivenlerden emekleyerek zar zor çıktı. Sonunda kapıya vardı ve bizi görünce dışarı kaçtı. 3 gün boyunca baştan aşağı sarhoş bir şekilde uyumuş.
220 gramı 400 dolar cibom. O zaman dur. Hesap makinesi.
Burada videoda söylüyor ya.
Bölü 220 olsun. 4,5 çarpı kaçtı? 400. Dolar kaç?
34.
4,20.
Litresi 61 bin lira.
O ne?
Bugün deli balı denemek için sabırsızlanıyordum.
Ama şimdi bunların aldıkları para öyle değil.
Ama artık saat gece 10'u geçti ve herkes yarınki hasat için erkenden yattı.
Ya, tipe bak, çok tatlı.
Gece yalnız başıma denemek riskli olabilir. Özellikle en yakın sağlık kuruluşundan kilometrelerce uzakta olduğumu düşünürsek. Merakımı gidermek için yarını beklemek zorundayım.
Abi bizim oralar gibidir da bura.
Şeyden diye bir tane chatte acaba Ahmet'i dinleyen olur mu diye düşündüm de zaten hiçbirimiz alamazmışız. Çok pahalı.
Ahmet nasıl aldı oğlum?
Bilmiyorum kanka, büyük ihtimalle bu normal bir şey yedi ya. Çok şey yapmayın.
Evet.
Parmak ballarda
Şimdi kahvaltı yapacağız. Saat sabahın 7'si oldu. Kahvaltıdan
Lan Ahmet bak senin gibi konuşuyor.
Sabahın 7'si oldu. Kahvaltıdan sonra bal avına çıkacağız ve bu sefer deli balı yiyeceğim.
Ya oğlum.
Dün sanırım bu taraflardaydık.
Yeme yeme.
Bugün hangi yöne gideceğiz? Diğer tarafa.
Diğer tarafa.
Uçurumdan aşağı mı ineceğiz?
Evet.
Ha, tek bir yerde yok. Başka yerlerde de var.
Çay kaşığının yarısı kadar falan yemiştim.
Bugün daha kalabalığız. Herkes bu sefer avlanılacak noktada daha fazla deli bal olacağına inanıyor.
Karadeniz'de bir bal çeşine de deli bal deniliyor.
Avcıların tavuğu hasat için kurban etme vakti geldi.
Olası kazaları önlemek için işe tavuğu keserek ve dua ederek başlıyoruz.
Merdiven eklemek için bunları, odun parçalarını kesiyorlar. Ağırlığı o kadar fazla ki iki kişi bile sırtlayıp zar zor taşıyor. Onlar tavuğu hazırlarken biz de balın hasat edileceği uçuruma doğru ilerliyoruz. Bugün yolun durumu çok kötü. Zemin dün ıslandığı için kaygan. Bu gördüğünüz köprü heyelan nedeniyle bu halde. Ancak karşıya geçmemiz gerekiyor. Çünkü bal hasatını o tarafta yapacaklar. Tamam. Hallediyorum. Köprüyü salladığımız için aynı anda adım atmamız gerekiyor. İnanılmaz hassas. İyi misin sen?
Evet, ben iyiyim.
Tutuyorlar oğlum yanlardan köprüyü de.
Sen?
Ben de iyiyim.
Güzel.
Aşağı atlıyorum.
Zıpla.
Sıkıntı yok. Deli balı yemekten daha uç bir şey varsa o da kesinlikle hasat edilme şekli. Eğer adam yanlışlıkla oradan düşerse hayatta kalmasının imkanı yok.
Nerede?
Yüksekliği en az 100 metre.
Üzerimdekini çıkarmıştım ama tekrar giymemi söylediler. Muhtemelen bir saat içinde etrafta her yerde sürüsüyle öfkeli arı olacak.
Gerçi yüz binlerce arı dedi oğlum.
Burada beklerken bazı arılar üzerimize pislemeye başladı bile. Parmağında gördüğünüz şey arı dışkısı.
Aa, ilk defa gördüm lan arı bokunu.
Bu arının tuvaleti.
Yani bu arı pisliği. Nanda ve diğer avcılar işe yeniden koyuldular. Merdivenle birlikte yakılan tütsü de aşağı indirildi. Deli bal avı başladı. Sırığı ayağıyla nasıl sabitlediğine bakın. İnanılmaz. Tıpkı bir akrobat gibi. Granatoksinler Himalayalarda açan orman gülü çiçeklerinin nektarından geliyor ve sadece 1 kilo bal için arıların 4 milyon kadar çiçeğe ulaşması gerekiyor. Bir işçi arı hayatı boyunca yalnız bir yemek kaşığının 20'ye ulaşması gerekiyor.
Yanlış bilmiyorsam bu balın içindeki şey kalbini anlık olarak durdurabiliyor.
Bir işçi arı hayatı boyunca yalnız bir yemek kaşığının 20'de biri kadar bal üretebiliyor. Dolayısıyla tadına bakmak üzere olduğum granatoksin bakımından en yüksek miktara sahip bu deli balın 200 gramının piyasada yaklaşık 400 dolara satılıyor olması hiç şaşırtıcı değil. Fakat bu bal için hayatlarını riske atan avcıların kilolarca bal satışına karşılık kişi başı 50 dolar kazanmaları çok üzücü.
Söylüyormuş zaten. Nasıl ya? Hasiktir. Oğlum orman yangını falan olmasın?
İşte bal dolu sepet kayalıkların tepesinden yanımıza geliyor. Ekip şu anda deli balı süzüyor.
Ha, bilerek indirmişler. Ben düştü sandım.
Hasır süzgeçleri kullanarak baldan larvaları, ölü arıları ve diğer yabancı maddeleri ayırıp plastik bidonlara dolduruyorlar. Sonunda deli balı tatma vakti. İşte burada işler gerçekten heyecanlı bir hale geliyor.
Yapma.
Tadında hafif bir acılık var. Granatoksinin etkisini neredeyse hemen hissedebiliyorum.
Karıncalanıyor değil mi?
Evet, sanki dokusu çok farklı.
Ağzını yavaşça yakacak.
Dediğin gibi yakmaya başladı.
Aynen.
Tıpkı baharatlı bir şeyler yiyormuşum gibi.
Aa, 400 dolarmış.
Ancak hesaba katmadığım bir durum var.
Tadarken biraz fazla kaçırmış olabilirsin. Hızla tepeye geri çıkmamız gerek çünkü etkisini 45 dakikaya göreceksin.
Bu ıssız yerde geçici felç geçirmek ya da bilincimi kaybetmek kesinlikle istemiyorum.
Abi evet, burada niye yedin ya?
Bu yüzden hızlı adımlarla ilerliyorum.
Çok yedi bir de.
Eğer baldan zehirlenirsen 12 saat boyunca hareketsiz kalırsın.
Çay kaşığıyla falan.
Hiçbir yerini kıpırdatamazsın.
Gerçekten mi?
Evet, seni olduğun yerden dağın tepesine kadar taşımamız zor olur.
Bu kadar bal bile beni etkiler mi? Bu kadarı bile.
Bazen evet.
Dönmemiz gereken uzun bir yol var. Köye geri dönmek için acele ediyoruz. Umarım vücudum pes etmez. Yeterince yükseğe çıktık. Şimdi burada kısa bir mola vereceğiz ve bal hasadından önce kurban edilen tavuğu yiyeceğiz.
Bu senin için.
Teşekkürler. Defalarca kez sokulmuş alt dudağındaki şişik çok acı verici olmalı. Epey şişmiş bir halde. Bir şeyler yediğim için deli bal ile birlikte granatoksinin kan dolaşımıma karışması yavaşlayacak. Artık yola daha az telaşla devam edebiliriz. Deli bal bilinen en eski biyolojik silah olarak kabul edilir. Milattan önce 67 yılında Romalılar Karadeniz bölgesini istila ederken Pontus Krallığı'nın askerleri Roma ordusunun yollarına deli bal petekleri yerleştirmiş.
Biyolojik silah neymiş oğlum?
Bala karşı koyamayıp yiyen Romalılar kendilerinden geçip savunmasız hale geldiklerinde ise hayatlarına son verilmiş.
Doğru miktarda yediğimde zihnim açılıyor.
Oha!
Her şey giderek netleşiyor. Daha iyi odaklanıp çalışabiliyorum.
Meditasyon amacıyla kullanıyorum.
Doğru doz ne kadardır?
Baldan bala değişir. Bugün hasat ettiğimiz bal çok güçlü. Bana bir kaşık yetiyor. Aşırıya kaçmamak lazım yoksa kötü olur.
Sonunda köye geri dönmeyi başardım. Burada son bir kez daha deli bal yiyeceğim.
Oğlum ne kadar güzel ya, doğaya bak.
Ama bu sefer bol miktarda. Sadece bu belgeseli çekmek için deniyorum.
Yeter.
Size kesinlikle tüketmenizi önermiyorum.
Abi sakın tüketmeyin bunu
Fazla kaçırdım değil mi?
Yeter abi yeter.
Fazla mı kaçırdım? Emin değilim. Ama ağzımdakinin tamamını yuttum bile. Umarım çok fazla etkilenmem.
Sabahtan beri yiyor.
Tadı gerçekten çok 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 acı ve çok fazla öksürtüyor. Bekleyeceğiz. Deneyimlerimi tüm detaylarıyla sizlere aktaracağım.
Vücudunun ısınıp karıncalandığını hissedeceksin. Belirtiler değişebilir de.
Sence bugün çok mu fazla bal yedim?
Tam kestiremiyorum ama arkadaşımız aynı baldan sadece bir tatlı kaşığı kadar yedi ve şu an kusuyor.
Ne hissedeceğim tamamen bir muamma. Herkes bunu farklı şekilde yaşıyor. Biraz bekleyip göreceğiz. Deli balın etki etmesini beklerken paylaşmak istediğim heyecan verici bir haberim var. Bu uzun yıllardır hayalini kurduğum bir projeydi. Aylar süren yoğun çalışmaların ardından sonunda size kendi oyun geliştirme şirketim Bonobos Games'i kurduğumu ve ilk oyunumuzu çıkardığımızı duyurmak istiyorum. Oyunun ismi Steam'den indirin. Liderlik tablosunun en üst sıralarına çıkmak için yarışın. Deli balı son kez yememin üzerinden birkaç saat geçti. Son gördüğümde Megu fenalaşmıştı. Şimdi nasıl olduğuna bakmaya gidiyorum.
Çok da gidemiyorsun gibi be.
İyi değilim hem de hiç.
Baldan ne kadar yemiştin?
Azıcık şu kadar.
Ben ondan da fazla yedim. Çok uykun varsa seni rahatsız etmeyelim.
Çok soğuk.
Soğuk mu?
Bacaklarım ve parmaklarım buz gibi.
My finger very cold.
Ayağa kalkabilir misin?
Yok.
Adı neymiş oyunun? Chat söylesenize. Geçtik ya, duyamayanlar oldu.
Biraz susadım. Peki ya su içsem?
Sakın içme.
Neden?
Ben de senin gibi susayıp içtim. İçtikten sonra kusmaya başladım. Sonra tekrar kustum, tekrar kustum. 10 kez kusmuşumdur.
Kısa bir süre sonra Megu'nunkine benzer belirtiler göstermeye başladım. Vücut sıcaklığım aniden düştü ve bulabildiğim ilk battaniyeye sıkıca sarıldım. Öksürmem normal mi?
Su veya çay içmek ister misin?
Evet. Baksana bu sıcak.
Evet.
Ama parmak uçlarımda adeta hiçbir şey hissetmiyorum.
Oha!
Bardağı saatlerce tutabilirim.
İkimiz de dokunalım. Bakalım kim daha uzun süre dayanacak.
Hala tutuyor musun?
Bu nasıl bir oyun ya?
Royal Society of Chemistry'e ait yayımlanan bir makaleye göre granotoksin hücre zarlarındaki sodyum kanallarının işlevini bozar ve nöronlar ile kas hücrelerinin iletişim kurup düzgün çalışmasını engeller. Parmak uçlarım bu yüzden şu anda sıcaklığa karşı duyarsız, karıncalanma ve uyuşma gibi tuhaf bir his var ve bu giderek vücuduma yayılıyor. Şunu çıkarsana, çok sıcak.
I feel very hot now.
Birden sıcaklamış ya da üşümüş gibi hissedebilir. Eğer iyi değilse etrafta fazla dolaşmaması lazım. Tehlikeli olabilir.
En başta yanıyormuşum gibi hissettim. Sonra üzerimdeki her şeyi çıkarmaya çalıştım. Biraz zaman geçtikten sonra bu sefer de çok üşüdüm. Köyün yerlisi hanımefendi de bugün topladığımız deli baldan bir kaşık yedi. Görünüşe göre keyfi yerinde.
Her yer dönüyor. Midem bulanıyor. Böyle ellerim, kollarım karıncalanıyor. Böyle bacaklarım kötü oluyor sanki. Başım dönüyor. Her yer dönüyor gibi. Bazen bir ağlayasım, bir gülesim geliyor.
An itibariyle
Bu ablaya farklı işlemiş.
Abla çok eğleniyor şu an.
balın keyfini kesinlikle benden daha çok çıkarıyor. Kendinden geçmiş bir halde görünüyor.
Belli, evet, evet.
Kaç yaşında? Biliyorum sormak çok ayıp ama.
Kaç yaşındaydın?
Ben mi?
Bu illegal bir şeydir
bakayım.
Evet.
bence ya.
Oğlum ben de
Bir yaşındayım.
Bu ne? Bu çok kötü bir şeymiş oğlum bu.
Bir yaşındayım. Tam bir yaşındayım.
İlla ki tıpta falan kullanıyordur.
Kaçırdım onu. Kapattım buraya. Kafam fırıldak gibi.
Hasat zamanı köyde herkes kapipalpiye dönüşüyor.
Uçuyorum.
Onunla ilgili ne düşünüyorsun?
Çekim yapmamız onu rahatsız ediyor mu?
Hayır.
Ondan hoşlandım. Keşke erkek arkadaşım olsaydı. Bana onun ülkesinden kendi yaşıma
Da kullanılıyor bu. Arkadaşlar. Dozu zehirle şifaya ayıran şey dozudur.
göre birini bulun.
Başımın bu kısmı ağrıyor. Alnımdan sol gözüme doğru. Ve bu gözümü açık tutmak istemiyorum. Tüm bedenimde yoğun bir halsizlik var. Saniyeler saatler gibi geçiyor. Zaman mefhumum giderek kayboluyor. Deli balın etkileri giderek şiddetleniyor. Kendimi kötü hissetmeye ve aniden istifra etmeye başlıyorum. Grayanotoksinin bir panzehri yok. Çoğu zaman vücut bunu tolere edebiliyor ama nadir durumlarda kalp yetmezliğine bile yol açabiliyor. Deli balı tüketmeyi düşünüyorsanız doktorunuza danışıp onun önerilerine uymanız tek doğrusu. Neyse ki vücudum zehri 24 saatte temizledi. Baş ağrısı, mide bulantısı, kulak çınlamasıyla dolu bir gecenin ardından ertesi güne çok daha iyi başladım. Deli balı elde etmek hiç kolay değil. Yüksek uçurumlardaki
Harbi helal olsun.